Arkadaşlar selamlar. Keydrop'ta yeni bir çekiliş başlattım. Eğer hala katılmadıysanız muhakkak katılmanızı öneriyorum. Açıklama kısmına iki çekilişimin de linkini bırakacağım. Geliyorsunuz abi, bakın. Bir tane 3000 dolarlık çekilişim var. Onun dışında bir tane de yine 2500 dolarlık çekilişim var. Keydrop'a FBB kodumu kullanarak 60 dolar bakiye yatırdığınızda bu görmüş olduğunuz iki çekilişe de aynı anda katılabiliyorsunuz dostlar. Bugün 130 dolarlık bir bakiyemiz var arkadaşlar. Ucuz kasalardan Baron modunda katlamayı deneyeceğiz. Mesela ne açacağım? Geleceğim FBB TV kasasından 20 tane koyacağım. Daha sonra 3 vs 3 modunda bir kasa savaşı başlatacağım. Hiç beklemeden şöyle bir baron modunda 66 dolarımızı verelim abi. Evet, bakiyemizin yarısını şu anda verdik. Bakalım katlayabilecek miyiz? Umarım katlarız çünkü bir anda bakiyemizin yarısı yok olmuş olacak. Şimdi izlemeye başlayalım. Yanımızda Imor'la Kalix var. Karşımızda Xantares'le Mayer var. İnanılmaz güzel bir vs bizleri bekliyor. Ama buradan bıçak çıkarmadığımız takdirde inanılmaz bir zarar ediyoruz ama yani şu ana kadar bayağı bir kasa açılacak. En az 3 tane bıçak çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi 20, 20, 60, 120 tane açılacak. İlla ki bıçaklar göreceğiz burada ama umarım yakın zamanda görebiliriz. Imor botunun şansına güveniyorum ben. Kalix'e güvenmiyorum ama Imor'un bir tane bıçak çıkaracağını düşünüyordum. Fakat Xantares gitti kasanın en pahalı bıçağını çıkardı. Şu anda bizi zortlattılar. Umarım daha iyilerinde biz çıkartabiliriz. Şöyle izlemeye devam edelim. 7. kasadayız ve şu anda 200 dolarlık bir farkla gerideyiz. Hatta 300 dolar neredeyse. İnanılmaz bir fark attılar bize. Bu farkı da kapatabilmemiz için ikişer tane bıçak çıkarmamız lazım. Normal bir bıçak çıkardığımızda bile şu an karşımızdaki rakibimizi geçemiyoruz. O yüzden şöyle bir izleyelim bakalım. Güzel bir şekilde item katlayabilecek miyiz? Imor'un şansına güvendik dedik fakat hiçbir şey çıkartamadı kardeşim benim. Hatta Kalix'e bakın. Abi inanılmaz kötü. Sadece ben item çekmişim. Onların da zaten toplamı 29 dolar ediyormuş. Aramızdaki fark 250 dolar. Yani güzel bir bıçağı bu farkı kapatıp önlerine geçebiliriz ama hala bir tane bıçak görmedik ne yazık ki. Son burada 7 tane kasa kaldı. 7 kasadan 3 tane bıçak çıkma şansı artık imkansız gibi bir şey. En azından 2 tane bıçak çıkarıp kasa savaşını kazansak benim için yeterli olacaktır ama Xantares bir tane daha bıçak çıkardı. Artık bu kasa savaşı bizim için imkansız bir hal almaya başladı dostlar. Harbiden çok zor. Yani en azından ucuz bıçaklar çıkarsaydı geçme şansımız bir nebze olurdu ama cidden en pahalı bıçakları çıkardı. Survival Knife, Slaughter. Son 4 kasa, artık ümidimiz kalmadı tabii ki de. Yani buradan çok bıçak 3 tane bıçak gelirse anca kazanırız ama şurada 60 kasadan gelmedi. Son 3 kasadan da hiç gelmez diye düşünüyorum. Neyse yine de bir izleyelim bakalım abi. Imor hiçbir şey çıkartamadı. Kalix bile Imor'u geçmiş ya, şaka gibi. Evet son kasa. Aynı anda 3 bıçak çıksa geçiyoruz beyler. <laughs> Ama tabii ki o da imkansız. Neyse abi ya harbiden bak 4 tane bıçak çıktı.
Yani 66 dolarlık kasa savaşından adamlar kişi başı 344 dolar kazandı. Yani ne kadar kar olduğunu siz düşünün. Şöyle bir bakalım, devam edelim abi. Ne açabiliriz diye düşünüyorum. Çok fazla bir bakiyem olmadığı için 600 dolarlık bir kasa savaşı açacağım şu şekilde. 10 tane kriz kasasından koyacağım. 3 kişilik %10 baro modunda kasa savaşını başlatacağım. Eğer bu kasa savaşını kazanırsak 60 dolarımız 3 katı olacak. Yani 180 dolara kadar çıkmış olacağız diye düşünüyorum ama tabii ki de bu kasa savaşını kazanmamız gerekiyor. Az önce hiçbir şey çekemeyen Imor umarım benim karşımdayken item çıkarmaz. Bayağı beni rahatsız eder bu durum. Full enjektör çıkardı Eva. Eyvah eyvah, 170 dolar. Keşke bu kasa savaşını underdog açsaydım dediğim yerdeyim. Bir tane Deagle geldi bize. Kaç para? Ucuz. Oğlum bu Eva'da ne kadar pahalı item varsa hepsini çıkardı sarı sarı ya. İnşallah biz de çıkartabiliriz diyelim derken beyler bu ne lan? 60 dolardan kasadan çıkan itemlere bir bak. Bize de full enjektör geldi. 272 dolar. Bir anda kartlar yeniden dağıtıldı beyler. İnanılmaz, adamların çıkardığı bir sürü iteme tek bir itemle cevap verip şu anda kazanıyoruz ama lütfen daha iyi bir şey çıkarmasınlar. Eyvah eyvah, şu anda 50 dolar fark var aramızda. Son 3 kasa. Efsane bir kasa savaşı izliyoruz şu anda. Hadi oğlum. Aramızdaki fark çok az ya. Ama herkes de çok eşit. Bayağı bir unlucky oldu beyler. Son kasaya kaldı resmen kasa savaşı. İnşallah sarı bir item çıkarır kazanırız diye düşünüyorum. Zınk. Lütfen pahalı ol. Abi inanamıyorum ya. 7 dolar farkla kaybettiğimiz paraya bakın. Tabi baro modunda katıldık biz. 1000 ne kadar gelecek? %10 desen. 212 dolar kazanacaktık beyler. Neredeyse 4 katı. Yapacak bir şey yok. Golden coinlerimiz var. Bu golden coinlerimizi de gideceğim en pahalısıyla harcayacağım abi. 171 bin puanımızı zınk diye harcayalım bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Hadi oğlum. Ne geldi? Kaç para lan bunlar? 36 dolar. Belki comeback atabiliriz. Bir 4 tane daha açsak şuradan. 3 tane daha açsak. Zınk diye koyduk. Kaç para geldi bize buradan? Hop. Aha bir tane şuradan bir şey aldık ama çok da pahalı itemler çıkartamadık. Son bir 77 dolarımız var. Bununla ne yapsam diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapacağım ya direkt rastgele. Bak. Ne kadar? 77. Şöyle bir şey yapacağım. 4 kişilik underdog açacağım. %10 baro modda da katılacağım. Kazanırsak güzel para alırız diye düşünüyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz? Sadece 2 kasa koyduk. Zınk diye de kasa savaşını hemen başlattım. Eyvah eyvah. Harbiden çok güzel bıçaklar çıkardı. Şu anda yeniliyoruz evet. Zınk yenildik. Yapacak bir şey yok. Her video katlayacağız diye bir şey yok. Dediğim gibi bu çekilişi yeni başlattım arkadaşlar. Hala katılmadıysanız mutlaka katılın. Bunun bitmesine 3 gün kaldı. Bu çekilişi de yeni başlattım. İkisine de aynı anda katılabiliyorsunuz. Hepinize bol şans. Hoşçakalın.